Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Ebu'l Vefa'yı tanıtmaya çalışacağım. Trigonometriye tanjant, kotanjant, sekant ve kosekantı kazandıran matematikçi bilgin Ebu'l Vefa. 940'ta doğmuş olup 998'de vefat etmiştir. Asıl adı Muhammed bin Muhammed bin Yahya bin İsmail bin El Abbas El Bozcani'dir. En büyük Müslüman matematikçilerinden biridir. Horasan'ın Bozcan şehrinde doğdu. İlk matematik derslerini amcalarından aldı. 19 yaşındayken Bağdat'a gitti. 997 yılına kadar orada kaldı. Buradaki zamanını hep ilimle uğraşmakla geçirdi. Kendini tamamen matematiğe verdi. Astronomik çalışmalar yaptı. Şerefüddevle'nin sarayının bahçesine yaptırdığı rasathanede ilk defa rasatta bulunanlar arasında o da vardı. Vefat tarihine kadar, yani 998'e kadar yaptığı gayretli çalışmalarıyla kendini matematik tarihinde kaşifler arasına yazdırdı. Değerli dostlarım, Ebu'l Vefa matematik ve astronomideki hizmetleriyle ilim tarihinde unutulmazlar arasında yerini almıştır. Onu gerek klasik ve gerekse modern matematik konularında gördüğümüz birçok trigonometrik kavram, tarif, teorem ve formüller ilk defa ortaya koyan bir Müslüman bilgin olarak tanıyoruz. Yazdığı eserler yüzyıllarca hem İslam dünyasında hem de Avrupa'da kaynak kitaplar olarak kabul edilmiştir. Trigonometrideki hizmetleri. Ebu'l Vefa trigonometride büyük hizmetlerde bulundu. Ona büyük ölçüde açıklık kazandırdı. Bilhassa küresel trigonometrideki sinüs konusunu ilmi bir düşünceyle inceledi. Tanjant tabloları düzenledi. Trigonometrinin altı esas eğrisi arasındaki trigonometrik oranları ilk defa belirtti. Bu oranlar bugün bile trigonometride grafiklerin tarifinde aynen kullanılmaktadır. Ebu'l Vefa çağına kadar hiçbir matematikçinin yapamadığı incelikte trigonometrik çizelgeler düzenledi. Astronomik gözlemler için gerekli olan sinüs ve tanjant değerlerini gösteren çizelgeleri 15'er dakikalık açı dakikası aralıklarla hesaplayarak hazırladı. Onun matematiğe kazandırdığı bu yenilikler Avrupa'da ancak 500 yıl kadar sonra Alman bilgin John Müller tarafından ilk defa ortaya atılıp kullanılabildi. 1436-1476 yılları arasında yaşamıştır. Bu demektir ki Avrupa ancak Ebu'l Vefa'nın eserlerinin Batı dillerine çevrilmesinden sonra bu konudaki bilgilere sahip olabilmiştir. Değerli dostlarım, üçgenler üzerine ilk ciddi çalışmayı yapan bilgin Ebu'l Vefa'dır. Bugün 30 derecelik yayın sinüs değerinin hesaplama metotlarını da Ebu'l Vefa'ya borçluyuz.
Onun bulduğu bu değerin bugün bulunan değerlere göre ilk 8 ondalık kesrinin denkliği görülmektedir. Değerli dostlarım, Ebu'l Vefa sadece tanjant cetvellerini düzenlemek, trigonometriye sekant ve kosekantı kazandırmakla kalmadı. Sinüs problemini derinden derine inceledi. Trigonometrinin altı genel çizgi arasındaki oranları belirtti. Onun tespit ettiği bu oranlar bugün bile o çizgilerin tarifinde kullanılmaktadır. Ayrıca Ebu'l Vefa Battani'nin trigonometri ile ilgili eserini hatırı sayılır derecede geliştirdi. Virgülden sonra 3. haneye kadar hesaplama imkanını veren sinüs cetvellerinin yeni hesaplama metotlarını buldu. Ebu'l Vefa'nın ulaştığı bu yüksek basamağı Avrupa ancak asırlarca sonra bulmuştur. Ebu'l Vefa yapmış olduğu hizmetlerden birisi geometridir. Geometri alanında hizmetleri vardır. Ebu'l Vefa'nın yaptığı hizmetler sadece bunlardan ibaret değildir. O aynı zamanda büyük meharet sahibi bir geometriciydi. Birçok problemlerle uğraştı ve birçok probleme çözüm buldu. 7 ve 9 kenarlı düzgün çokgenlerin yaklaşık çizimleriyle ilgili yeni bir geometrik metod ortaya koydu. Kısmen Hint modellerine dayalı olarak ortaya koyduğu geometrik çizimleri geometri bakımından büyük bir önem taşımaktadır. Ebu'l Vefa'nın çizim geometrisine ait ortaya koyduğu çalışmalar hakkında bir fikir edinebilmek için şu üç ayrı problemini örnek olarak düşünmek yeter. Birincisi pergelle daire içine açıklığını bozmadan kare çizmek. İkincisi verilen bir doğru parçasını pergel yardımıyla eşit parçaya bölmek. Üçüncüsü verilen bir kare içine eşkenar bir üçgen çizmek. Değerli dostlarım, Ebu'l Vefa'nın cebire katkıları nelerdir? Ebu'l Vefa cebirle de ilgilendi. Yeni yeni meseleler buldu ve yeni çözüm yolları ortaya koydu. Ebu'l Vefa astronomiye de katkıda bulunmuştur. Astronomide de isim yaptı. O kadar ki bu sahada yaptığı keşif onu büyük bir şöhrete kavuşturdu. O Avrupa'da Batlamyus'un ay teorisi üzerinde ilk defa araştırma yapan Batılı bilim adamından tam 600 sene önce teorinin kritiğini yaptı. Ona tenkitler yöneltti, noksanlarını görüp yeniden gözlemlerde bulundu ve aynı üçüncü değişimini keşfetti. Bu Ebu'l Vefa için keşfe ismini verdirecek kadar büyüktü. Değerli dostlarım, Ebu'l Vefa'nın 7 tane eseri var. Birincisi Kitap fi ma yahtaç ileyhil küttab ve ummal min ilmil hesap. Aritmetikte yazar ve fikir işçilerinin muhtaç olduğu kitap. İkincisi El Kitabul Kamil, tam kitap demek. Üçüncüsü Kitabul Hendese, dördüncüsü Tefsirül Harizmi, Fil Cebir vel Mukabele, Harizmi'nin El Cebir vel Mukabele adlı eserine yapılan yorum. Beşincisi Tefsir Kitap, Cebir'de Abarhas'ın yorumu, Ezzicüş Şamil, Ebu'l Vefa'nın astronomiden bahseden en önemli eseri budur. Yedincisi Euklides ve Leophantus eserlerine yazdığı şerhler ve El Vazı adlı zici ise günümüze gelememiştir. Rabbim Ebu'l Vefa'ya, insanlığa yol gösteren, insanlığın faydasına işler yapan bilim insanlarına, fikir insanlarına, insanlık için bir tuğla koyan, insanlığın mutluluğu adına maddi manevi işler yapan bütün insanlara Yüce Rabbim rahmetiyle muamele etsin. Bizler de onların yolunda yeni icatlar, buluşlarla insanlığa katkıda bulunmayı hedeflememiz dilek ve temennisiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlarım.